Burada bir an dur, bu mesajın tam şu anda karşına çıkması bir tesadüf değil. İçinden bir şey uzun zamandır seni uyarmaya çalışan bir enerjiyi hissediyordu ama sen bunu tam olarak adlandıramıyordun. Archangel Michael'ın söylediği şey çok net. Önünde sadece yedi dakikalık sembolik bir kapı var ve bu kapıdan geçip geçmeyeceğin hayatındaki önemli bir dönüşümü belirleyecek. Bu, korkutmak için gelen bir uyarı değil, korunman için gelen bir çağrı. Derin bir nefes al. Son zamanlarda seni huzursuz eden bir şey vardı. Geceleri yatmadan önce içinden geçen o belirsiz duygu. Bir şeylerin değişmek üzere olduğunu sezmen ya da son günlerde gördüğün işaretler, tekrar eden sayılar, garip rastlantılar hepsi seni buraya taşıdı. Michael diyor ki, bu mesaj sana günlerdir ulaşmaya çalışıyordu. Şimdi sonunda duymaya hazırsın. Şu anda hissettiğin hafif bir sıkışma ya da kalbinde oluşan bir titreşim bile bu enerjinin doğruluğunu onaylıyor. Çünkü ruhun yaklaşan uyarıyı senden önce hissetti. Zihnin bunu anlamlandıramadı ama kalbin duydu. İçinde bir şey, dur bak fark et diyordu. İşte o dur dediğin an tam şimdi. Hazırsan yorumlara dinliyorum yazabilirsin. Bu sadece bir kelime değil, kendini koruma enerjisini açtığını gösteren bir niyet cümlesi. Michael'ın verdiği mesajın ilk kısmı şu. Çok fazla işareti görmezden geldin. Bu cümleyi duyduğunda belki hafif bir sarsılma hissediyorsun. Çünkü biliyorsun, son zamanlarda sezgilerin artmıştı. Bazı insanlara karşı bir iç sıkıntın oluştu. Bazı kararları erteledin ama neden ertelediğini bilmiyordun. Bazı ortamlarda kendini huzursuz hissettin. Bazı cümleler kulağında kaldı. Bazı davranışlar kırmızı bayrak gibi parladı. Ama tüm bunlara rağmen belki de ben büyütüyorum diyerek geçiştirdin. Michael diyor ki, hayır, büyütmüyordun, hakikati hissediyordun. Bu işaretlerin çoğunu gereksiz bir endişe gibi yorumlamış olabilirsin. Belki bir arkadaşının enerjisinin değiştiğini hissettin. Belki bir ilişkinin içten içe seni tükettiğini fark ettin ama adını koyamadın. Belki bir fırsat sana cazip geldi ama içinde garip bir ağırlık oluştu. Bunların hiçbiri tesadüf değildi. Bunların hepsi ruhuna yapılan ilahi dokunuşlardı. Şimdi bu dokunuşların anlamı netleşiyor. Derin bir nefes daha al. Hissettiğin şeyin korku değil, farkındalık olduğunu görmeye başlıyorsun. Çünkü Michael'ın uyarısı seni korkutmak için değil, seni güçlendirmek için geliyor. yedi dakikalık bu sembolik zaman artık meselenin ciddiyetini fark et demek. Bu yedi dakika senin içsel dönüşüm pencerendir. Bir kararın eşiğindesin. Bir döngü kapanıyor. Bir hakikat yükseliyor ve sen artık görmezden gelemezsin. Michael şöyle söylüyor. Bu uyarı bir kapanış değil, bir korumadır. Zihninde bu cümle yankılanıyor. Çünkü sen de aslında uzun zamandır bir kapının kapanmasını hissediyordun. Bir dönemin bittiğini ama neyin başlayacağını bilmediğin için korkuyordun.
Şimdi bilmen gereken şey şudur. Biten şey kötülük olduğu için bitmiyor. Seni engellediği için bitiyor. Seni yavaşlattığı için, seni enerjisel olarak zayıflattığı için, seni yanlış kişilere bağladığı için. Michael'ın ışığı tam da bu yüzden şu an kalbinin içine doğuyor. Bu koruma enerjisini hissetmek istersen iki kez dokunabilir veya beğenebilirsin. Bu uyarının bir diğer yönü de şöyle, bir karar vermen gerekiyor. Belki uzun süredir seni tüketen bir bağı kesmen gerekiyor. Belki bir konuda artık net bir adım atman gerekiyor. Belki bir insanın gerçek yüzünü fark edip kendini geri çekmen gerekiyor. Belki bir alışkanlığı bırakman, bir yoldan dönmen, bir kapıyı kapatman gerekiyor. İçinde bir yer bunu biliyor. Sadece erteledin. Çünkü insanlar bazen hazır olmadan hakikati görmek istemez. Ama artık hazırsın. Michael'ın söylediği şu cümle çarpıcıdır. Şimdi gelen işaret, son işarettir. Bu, seni korkutmak için değil, seni uyandırmak için söylenmiş bir cümledir. Çünkü evren, melekler, sezgilerin hepsi uzun süredir aynı şeyi söylemeye çalışıyordu. Bu durum değişmek zorunda. Bu insan senin frekansına uymuyor. Bu yolda ilerlersen enerjin zayıflayacak. Bu bağlantı seni aşağı çekiyor. Bu karar seni koruyacak. Sen belki tüm bunları sezdin ama adım atmadın. Şimdi adım atma zamanın geldi. Eğer bu mesajın sana gerçekten dokunduğunu hissediyorsan yorumlara uyarıyı kabul ediyorum yazman senin için güçlü bir başlangıç olur. Michael'ın enerjisi şu anda kalbin etrafında bir koruma alanı oluşturuyor. Göremesen bile içindeki sıkışmanın biraz çözüldüğünü, zihninin uyandığını, duygularının netleştiğini fark ediyorsun. Bu bile uyarının doğruluğunu gösterir. Çünkü gerçek uyarılar korku vermez, farkındalık verir. Gerçi kalbinde hafif bir gerginlik olabilir ama bu kötü bir şey değil. Bu, artık gör diyen içsel çanın sesi. Şimdi kendine bir an ver. Sessizce şunu söyle. Gerçeği kabul ediyorum. Bu cümleyle birlikte enerjinin değiştiğini hissedeceksin. Çünkü bu yolculuk bir korku yolculuğu değil, bir korunma yolculuğu. Ve Michael'ın ilk mesajı burada tamamlanıyor. Artık uyanma zamanın geldi. İçinde yavaşça büyüyen bu his, seni uzun zamandır rahatsız eden o sisin dağılmaya başladığını gösteriyor. Sanki kalbinin etrafında hafif bir çatırdama var. Yıllardır biriken bir ağırlık kırılıyor. Bu kırılma bir acı değil, bir özgürleşme. Çünkü Michael'ın enerjisi sana dokunduğunda ilk his her zaman hafifliktir. Ne kadar uzun süredir taşıdığını unuttuğun yükler varsa şimdi omzundan iniyor. Ne kadar görmezden geldiğin işaret varsa şimdi netleşiyor.
Mikail şöyle diyor, bu uyarıyı korku sanma. Bu senin korunman için gönderilen bir işaret. Ve bu cümlenin içindeki gerçek seni derinden sarsıyor. Çünkü şimdi fark ediyorsun ki seni huzursuz eden, seni uyandıran, seni rahatsız eden şeyler kötüye işaret değildi. Seni doğruya çekmeye çalışan küçük titreşimlerdi. Son günlerde yaşadığın bazı şeyleri hatırla. Belki bir insanın sözleri içini burktu. Belki bir olay seni rahatsız etti ama nedenini anlamadın. Belki bir planın sürekli ertelendi. Belki bir kapı bir türlü açılmadı. Belki bir şey tam olacak gibi hissettirdi ama son anda durdu. İşte tüm bu durumların arkasında bir koruma vardı. Bu gecikmeler seni olandan uzaklaştırmak için değil, olması gerekenden korumak içindi. Mikail'ın ikinci mesajı bunu açıkça söylüyor. Son günlerde yaşadığın her şey seni bu ana hazırladı. Bu cümleyi okurken bile içten içe bir doğruluk hissediyorsun. Çünkü ruh, hakikati zihinden daha önce tanır. Bir şeyin gerçeğe yakın olup olmadığını bilinçli olarak anlamasan bile kalbin o titreşimi ayırt eder. Ve sen şu anda o titreşimin farkındasın. Derin bir nefes al. Bırakırken içindeki o sıkışmanın biraz hafiflediğini hissedeceksin. Bu, uyarının enerjisiyle uyumlanmaya başladığın anlamına gelir. Mikail'ın gönderdiği sembolik yedi dakika bir geri sayım değil, bir farkındalık kapısıdır. Bu yedi dakika, hayatında bir kararın, bir kavrayışın ya da bir yön değişikliğinin artık ertelenemeyeceğini gösterir. Bir döngü kapanıyor ve insanlar döngüleri sadece dışarıdaki olaylarla değil, içlerindeki değişimlerle kapatırlar. Senin için bu döngünün işareti çoktan verilmişti. Ama sen bunu tam olarak anlamadın. Çünkü bazı döngüler sessiz kapanır. Sessizce, incitmeden, yormadan ama içten içe bir şeyin bittiğini hissedersin. İşte sen de bu sessiz kapanışın eşiğindesin. Mikail diyor ki, gecikme yok, hata yok, kayıp yok, sadece yön değişiyor. Bu yön değişikliğini reddetmek istersen yaşam zorlaşır. Ama kabul edersen hayatında bir kolaylık başlar. Ve sen şu anda o kolaylık kapısının önündesin. Eğer bunu kabul ediyorsan yorumlara yolu kabul ediyorum yazabilirsin. Şimdi biraz daha derine inelim. Mikail'ın bu uyarısının en temel nedeni uzun süredir seni aşağı çeken bir enerjinin farkında olman gerektiğidir. Bu enerji bir insandan, bir alışkanlıktan, bir korkudan, bir karardan, bir ortamdan ya da bir düşünceden geliyor olabilir. Belki adı bile yok, belki yüzeye çıkmadı, belki sadece varlığını hissettin. Ama Mikail şöyle söylüyor. Karanlığın seni bulmasına izin verme, sen ışığı seçiyorsun.
Bu enerji seni tamamen karanlığa çekmez, seni yavaşlatır, adımlarını ağırlaştırır, iç sesini kısar, ilhamını yok eder, gücünü dağıtır ve farkında olmadığın bir şekilde seni kendi yolundan uzaklaştırır. Bunun ne ya da kim olduğunu biliyor musun? Ruhun biliyor. Zihnin ise yeni yeni anlamaya başlıyor. Belki hayatından çıkarmakta zorlandığın biri. Belki sürekli ertelenen bir karar. Belki kabul etmek istemediğin bir gerçek. Belki kendine karşı dürüst olamadığın bir alışkanlık. Belki bir türlü kopamadığın bir bağ. Belki yıllardır taşıdığın bir korku. Michael'ın sesi bu noktada daha da netleşiyor. Şimdi yüzleşme zamanı. Bu yüzleşme seni yormak için değil, seni özgürleştirmek için gelecek. Çünkü bazı hakikatler insanı incitmez, aksine onu zincirlerinden kurtarır. Eğer hazır hissediyorsan iki kez dokunabilir veya beğenebilirsin. Bu, hazırım enerjisini aktive eder. Michael bu bölümde sana çok güçlü bir cümle daha iletiyor. Bu uyarı senin düşüşünü değil, yükselişini başlatacak. Çünkü farkındalık olmadan yükseliş olmaz. Kör bir umutla ilerlemek değil, net bir bilinçle adım atmak seni yukarı taşır. Ve sen artık bu bilinci taşıyorsun. Kalbinin etrafında hafif bir sıcaklık hissediyorsan bu normaldir. Bu Michael'ın koruma enerjisidir. Bu enerji sana farkında bile olmadan verdiğin yanlış sözleri geri alma gücü, yanlış insanlardan uzaklaşma cesareti, yanlış yollardan dönme farkındalığı verir. Michael'ın burada vurguladığı şeyi unutma. Korkma, bu uyarının amacı seni karanlıktan korumaktır. Sen zaten ışığa çekiliyorsun. Sadece birkaç adım daha netleşmesi gerekiyor. Ve bu mesajın ikinci kısmı tam olarak bu netliğin başlangıcıdır. Eğer bu enerjiyi tamamen kabul etmek istiyorsan yorumlara uyarıyı anladım yaz. Çünkü bu senin ilahi koruma alanına attığın ilk bilinçli adımdır. İçinde bir şeyin yavaş yavaş yerine oturduğunu hissediyorsun. Sanki son birkaç gündür yaşadığın tüm o küçük huzursuzluklar, kararsızlıklar, iç sıkışmaları şimdi bir anlam kazanmaya başlıyor. Çünkü Michael'ın bu uyarısı uzun süredir görmezden geldiğin veya ertelediğin bir gerçeğin artık yüzeye çıktığını gösteriyor. Bu, seni korkutmak için değil, seni hazırlamak için geliyor. Michael diyor ki, içindeki ses seni defalarca uyardı. Ama sen kendi iyiliğin için bile bazen duymak istemedin. Bu cümlenin ağır olduğunu biliyorum ama aynı zamanda ferahlatıcı bir tarafı da var. Çünkü şimdi fark ediyorsun, o iç ses susmuyordu. Sen sadece başka seslere daha çok kulak veriyordun. Başkalarının fikirlerine, onların beklentilerine, onların enerjilerine. O yüzden kendi hakikatini geriye attın. Ama şimdi Michael'ın enerjisi seni yeniden kendi doğruna çekiyor. Bu his kalbinin içinden yükselen çok derin bir çağrı gibi. Bu çağrı sana şöyle diyor. Artık kendini koruma zamanın geldi.
Bu koruma, dışarıdaki tehlikelerden çok içindeki karışıklıklardan seni kurtarmak için geliyor. Çünkü insan bazen hiçbir şey kötü olmadığı halde kendini tehlikede hisseder. Bu tehlike dışarıdan değil, yanlış seçimlerden, yanlış insanlardan, yanlış adımlardan gelir. Michael'ın uyarısı da tam bu yüzden geldi. Yanlış olana geri dönme, seni tüketene geri dönme. Bir daha yaralayan bir döngüyü açma. Derin bir nefes al. Kalbinin tam ortasında hafif bir titreşim hissedebilirsin. Bu, uyarının doğruluğunun işaretidir. Şimdi biraz daha derine inelim. Son zamanlarda aklını kurcalayan bir şey vardı. Belki bir insanın davranışları, belki bir kararın ağırlığı, belki gelecekle ilgili bir belirsizlik. Belki içinden bunda bir şey var ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorum dediğim bir durum. Tüm bunlar bu uyarının alt zeminiydi. Michael şöyle diyor, görmeyi reddettiğin şey artık ortaya çıkmak zorunda. Baron Gastanisi bu cümle uzun süredir yüzleşmediğin bir hakikatin artık ertelenemeyeceğini söylüyor. Bu hakikat seni incitmek için değil, seni özgürleştirmek için geliyor. Çünkü bazen en büyük tehlike farkında olmadan içine çekildiğin bir enerji olur. Belki seni manipüle eden biri, belki sana iyiymiş gibi görünen bir yol ama aslında seni tüketiyor. Belki alıştığın için sürdürdüğün ama ruhunun karşı çıktığı bir bağ, belki sana yük olan bir sorumluluk, belki kendi kendine taşıdığın bir suçluluk, belki de sadece yanlış bir beklenti. Michael diyor ki, bu uyarı seni suçlamak için değil, seni kurtarmak için geldi. Şu anda okurken hissettiğin hafif huzursuzluk, işte o hakikatin kapıya dayandığını gösteriyor. Ama bu huzursuzluk kötü bir şey değil. Bu, bir şey değişmek zorunda hissidir. Bu, artık bitmesi gereken bitiyor enerjisidir. Bu, bırakırsan kurtulacaksın mesajıdır. Eğer bu hissi kabul ediyorsan yorumlara gerçeği görüyorum yazabilirsin. Bu, uyarıyı bilinçli olarak kabul ettiğini gösterir. Michael'ın bu bölümde en güçlü uyarısı şudur. Bir döngü kapanıyor. Aynı hatayı tekrar etme. Bu döngü sadece bir kişiyi ya da bir olayı kapsamaz. Bu döngü senin enerjini aşağıya çeken her şeyi kapsar. Bu bir alışkanlık olabilir, bir korku olabilir, bir bağımlılık olabilir, bir ilişki olabilir, bir davranış olabilir, kendini sürekli feda etmek olabilir ya da yıllardır taşıdığın bir yük olabilir. Michael'ın ışığı şu anda tam bu noktaya temas ediyor. Hatırlaman gereken şey şu, kapanan kapılar seni cezalandırmak için değil, seni kurtarmak için kapanır. Sen bazen kapanan kapılara ağladın, bazen neden olmadığını anlamaya çalıştın, bazen keşke devam etseydi dedin. Ama şimdi fark ediyorsun ki o kapı açılsaydı seni daha da yoracaktı. Michael'ın sözlerinde derin bir netlik var. Bir daha geri dönme, bir daha aynı karanlığın içine adım atma. Bu karanlık illa kötü bir şey olmak zorunda değil.
Bazen çok sevdiğin bir insanda bile karanlık bir enerji olabilir. Bazen sevdiğin bir alışkanlık bile seni geri çeker. Bazen bir umut bile seni yanlış yere bağlar. O yüzden Michael seni uyarıyor. Geri çekil, kendini koru, aklını kullan, kalbini dinle, sezgini küçümseme. Bu cümleleri okurken içinden bir şey doğruluyor. Çünkü aslında uzun zamandır biliyordun. Sadece yüzleşmek istemiyordun. Eğer bu fark ediş kalbine oturuyorsa beğenebilir veya iki kez dokunabilirsin. Bu enerji kapısını aktive eder. Michael'ın bir diğer mesajı da şudur. Kendini suçlamayı bırak. Çünkü kendini suçlamak seni bir döngüye tekrar mahkum eder. Ben hatalıyım. Ben abartıyorum. Ben yanlış anladım. Ben yanılıyorum. Benim yüzümden oldu. Bu cümleler seni uyarıları yok saymaya iten cümlelerdir. Ama Michael'ın sözleri çok net. Sezgin asla yalan söylemez. Sen aslında gerçeği hissettin. Sadece kendi hislerine güvenmekte zorlandın. Artık bu dönemi bitirme zamanın geldi. Michael seni son olarak bir cümleyle uyarıyor. Koruma iste, çünkü koruma seni bulur. Bu cümlenin enerjisi çok güçlüdür. Eğer gerçekten korunmak istiyorsan yorumlara koruma enerjisini kabul ediyorum yaz. Bu yedi dakikalık sembolik kapının kilidini açan anahtardır. Artık döngünün kapanışına ve yeni bir başlangıcın eşiğine geldin. Bu uyarı seni korkutmak için değil, seni yükseltmek için geldi. Artık bütün parçalar yavaş yavaş birleşiyor. Sanki günlerdir, haftalardır, hatta belki aylardır içini kemiren o tuhaf his şimdi tamamen anlam kazanıyor. Çünkü Michael'ın mesajının son parçası, gizli kalan tüm detayları tamamlayan o ilahi açıklığı taşıyor. Bu mesaj bir uyarı gibi görünse de aslında çok daha fazlası. Bu, seni yeni bir enerji düzeyine taşıyan bir kapı ve o kapının anahtarı senin kalbinde. Michael şöyle diyor. Bu yedi dakikalık pencere gerçek zaman değil, ruhsal bir zamanlamadır ama etkisi gerçektir. Bu cümleyi okurken bile içinden bir şeyin titrediğini fark ediyorsun. Çünkü zaman ruh düzeyinde farklı işler. Bazen bir saniyede bile kader değişir. Bazen bir karar, bir kelime, bir fark ediş tüm yaşam yolunu yeni bir yöne çevirir. İşte bu mesaj o dönüşüm noktalarından biridir. Bu nedenle Michael'ın verdiği uyarı hemen kork demiyor, hemen fark et diyor. Daha önce görmezden geldiğin şeyler artık görünüyor. Daha önce hissettiğin ama adını koyamadığın şeyler netleşiyor. Daha önce anlamadığın gecikmeler şimdi koruma olarak karşında duruyor. Michael bu son bölümde şunu söylüyor. Bu mesaj sana ulaştıysa zaman dolmuyor, zaman başlıyor.
Bu cümlenin ruhundaki güç seni eski döngüden çekip çıkarıyor. Çünkü hayatında bir şey bitiyor gibi hissediyorsan aslında tam tersi bir şey başlıyor. Sen bunu karanlık bir kapanış zannediyorsun ama bu ilahi ışığın ilk adımı. Bunu kabul etmen, yola çıkman için yeterli. Derin bir nefes al. Şimdi kendine doğruluğundan emin olduğun şu cümleyi söyle: yeni başlangıca hazırım. Bu sadece bir teyit değil, bir ilahi mühürdür. Michael'ın bir diğer güçlü cümlesi şudur. Koruma yalnızca çağırana değil, duymaya cesareti olana gelir. Bu çok önemli bir anahtar. Uzun süredir iç sesin sana bir şey söylüyordu. Bir şey yanlış. Bu yol beni yormaya başladı. Bu kişi beni tüketiyor. Bu karar beni geriye çekiyor. Bu ortam bana göre değil. Ama sen bazen alışkanlıktan, bazen korkudan, bazen bağlılıktan bu sesi bastırdın. Bu nedenle Michael'ın son uyarısı seni derin bir yüzleşmeye çağırıyor. Kendini feda ederek ilerleyemezsin. Enerjini korumadan yükselemezsin. Artık biliyorsun. Sana zarar veren şeylere geri dönersen bu sadece ruhsal yorgunluk getirir. Seni aşağı çeken insanlara alan bırakırsan bu sadece gecikme getirir. Kararsızlığa teslim olursan bu sadece tıkanıklık getirir. İşte bu yüzden Michael böyle bir mesaj gönderdi. Artık kendi enerjini, kendi yolunu, kendi ışığını seçme zamanı. Eğer içinden bir şey, evet bu doğru diyorsa yorumlara enerjimi koruyorum yazabilirsin. Michael'ın bu bölümde altını çizdiği en önemli şeylerden biri de şudur. Uyarı korku değildir. Uyarı yönlendirmedir. Çünkü insanlar çoğu zaman uyarıları yanlış algılar. Başına kötü bir şey gelecek zannederler. Oysa ilahi uyarı kötü bir şeyin geleceğini haber vermez. Tam tersine seni kötü olabilecek bir deneyimden uzaklaştırır. Seni yanlış bir insanın etkisinden çıkarır. Seni seni aşağı çeken bir enerjiden korur. Seni planlanmamış bir karmaşadan uzak tutar. Yani uyarı ceza değil, rahmettir. Ve şimdi bunu çok daha net hissediyorsun. Kalbinin içinde ağır bir sıkıntı yok. Aksine hafif bir aydınlık belirdi. Belki hala tam çözülmüş değilsin ama artık korku yok. Çünkü Michael'ın mesajı içinde korku değil, doğruluk taşıyor. Doğru olan şeyin titreşimi her zaman huzur verir, tedirginlik değil. Bu nedenle bir an dur ve hisset. İçindeki hafiflik ilahi doğruluğun titreşimidir. Bu senin uyarıyı kabul ettiğini gösterir. Eğer bu enerjiyi tamamen hayata geçirmek istiyorsan yorumlara uyarıyı kabul ediyorum ve korunmayı seçiyorum yazabilirsin. Şimdi Michael'ın en zor ama en kurtarıcı cümlesine geliyoruz. Eski döngüye geri dönersen aynı dersi tekrar yaşarsın.
Bu, sert gibi görünen ama çok şefkatli bir hatırlatmadır. Kendini kıran yere geri dönersen orada yine kırılırsın. Seni aşağı çeken insanlara alan bırakırsan tekrar aşağı çekilirsin. Göz göre göre zararlı bir karara yönelirsen evren seni yine geri çevirmek zorunda kalır ve bu döngünün tekrar etmesini istemiyorsun. Artık istemiyorsun çünkü yoruldun, çünkü büyüdün, çünkü uyanmaya başladın. Ve Michael diyor ki, uyanan bir ruh aynı karanlıkta kalamaz. Bu yüzden bu uyarı aslında bir başlangıçtır, bir doğruluk kapısıdır, bir korunma noktasıdır, bir yenilenme anıdır. İstersen bir an gözlerini kapat ve şöyle söyle: yolumu koruyorum, ben ışığı seçiyorum. Bu cümle bile enerjini tamamen değiştirir ve şimdi son bölüme geliyoruz. Bu mesajı paylaş çünkü seninle aynı uyarıyı duyması gereken birileri de var. Michael'ın bu çağrısı toplu bir koruma enerjisidir. Birini kurtarabilir, birini uyandırabilir, birinin kaderini değiştirebilir. Çünkü senin aldığın bu uyarı sadece seni değil, senin bağ kurduğun insanları da etkiler. Bu yüzden Michael şöyle fısıldıyor. Bu uyarı sadece senin için değil, bunu yay. Eğer paylaşmaya hazırsan yorumlara ışığı yayıyorum yazabilirsin. Son olarak Michael'ın son cümlesi. Bu uyarı seni korkutmak için değil, kaderini korumak için geldi. Ve sen artık hazırsın. Sen de bunu hissediyorsun. Artık eski karanlığa geri dönmeyeceksin. Artık kendini feda etmeyeceksin. Artık işaretleri görmezden gelmeyeceksin. Çünkü sen uyanmış bir ruhsun ve yolunun kapısı şimdi açılıyor.